Bu zamana kadar yaptım yaptım, bir sigortam yoktu, bir sosyal güvencem yoktu, belli bir maaş günüm yoktu. İyi diyorum Sevgi, helal olsun sana. Ben Sevgi Öz, 35 yaşındayım, aslen Urfalıyım, Mersin'de büyüdüm. Şu anda Mersin Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Dairesi'nde kaynakçı olarak görev yapmaktayım. Bundan önce çeşitli işlerde çalıştım aslında ama sigortasız çalıştım yani. Bir gün yine temizlik yaparken telefonum çaldı. Kızım aradı beni. Bir iş var dedi. Kaynak işi yapar mısın dedi anne. Ne kaynağı kızım dedim. Kaynak anne dedi işte çelik, demir. Olur mu ki dedim. Anne bir dene dedi anne. Bir şansını bir dene dedi. Tamam dedim. Beni belediyeden aradılar sağ olsunlar. İşi öğretip, kurs verip daha sonra meslek edindiriyor ve sınavlara sokuyor. Belgesini verip işe yerleştiriyor. Kayıt günü geldi, kimse gelmedi. Tek bendim. Eğittiler beni, sınava soktular beni. Sınavdan da 100 aldım. Ben de beklemiyordum kendimden bunu. Ama işte bazen düşünüyorum da insanı bu durumlara getiren hani çaresizlik. Sırf başkalarına mahcup olmamak için, en yakını çocuklarına olmamak için hani bir şeyleri başarmak istiyor. Derler ya, saçını okşayan yok ama sırtını sıvazlayan çok. Ha benimki de öyle oldu bir nevi. Aradan çok geçmedi zaten. Bir haber geldi. Geldim, mülakata girdim burada. İşe alındım zaten. Ekim'de kursa başladım. Şubat'ta belediyeye girdim. Ben zoru seviyorum. Hani erkekler yaparsa ben neden yapmayayım dedim kendi kendime. Bu sadece bir algı. Erkek işidir diye bir şey yok. Biz her şeyi yapabiliriz. Hani hiçbir kadın ben bunu yapamam demesin. Herkes bir nevi dalga geçiyordu benimle. Ya sen deli misin? Yani erkeklerin içinde çalışılır mı? Erkeklerle iş mi olur? Onlar sana bırakırlar mı? Ağır iştir, yapamazsın. Yani başka iş mi kalmadı? İlkokul mezunuyum ben bu arada. Hani okumamışsın. Hani ne yapabilirsin ki? Bu iş benim için mükemmel bir şey. Bir yer kuracaksınız ya, birine sorarsınız ya açayım mı açmayayım mı? Açma ya batarsın. Ama açtın mı iyi gittin mi iyi ki de açmışsın derler ya. Benimki de öyle oldu yani. Gerçekten meslek çok önemli. Mesleğin olmadığı zaman bir hiçsin bence. Çünkü her işi sana yaptırıyorlar. Her işi yapan hiçbir şey yapamaz zaten. Bir de bizim coğrafyada hani kadınlar çalışmaz, yapamaz. Yapsa bile izin verilmez. Hani ben tabularımı yıkmış bir insanım. Yani bir şeye muhtaç olunca, bir şey alamadığın zaman, bir şeylere yetemediğin zaman hiç kimse hani ne durumdasın, ne ihtiyacın var demiyor. O yüzden yani ben kendi sırtımı kendime yasladım. Kendi hayatımı kendim kurtardım.
Riskleri, zorlukları var. Yani elektrik var burada bir kere. Hani metaller var, ağır şeyler var, makinalar var. İş güvenliği eğitimi de aldım. Kurallarına uyuyorum. Şimdiye kadar bir sıkıntı çıkmadı. Bundan sonra çıkacağını sanmıyorum. Hatta arkadaşlarımı ben uyarıyorum hani. Birbirimize sahip çıkıyoruz biz burada. Hani ben yapmadım o bana söylüyor. O yapmadım ben ona söylüyorum. Kesme, ispiral, delme işlerinde bu maskeyi kullanıyoruz. Hani çapaklar havada uçuştuğu için hani gözümüze gelebilir. Ellerimizi de korumak için bu eldivenleri kullanıyoruz. Kendi güvenliğimiz için. Bu maskemiz de kaynak maskesi. Kaynak eldivenlerimiz, kaynak önlüğümüz. Bu da kolluğumuz. Kaynak kıvılcımları insan derisini bile delebilecek güçte. O yüzden hani deri olması içe sızdırmıyor. Tabii ayakkabılar hani ola ki demir düşer, hani ayağımıza bir şey batar, herhangi sorunlarda koruyucu, evet. Saat 6.30'da evden çıkıyorum ben. 7'ye 10 kala belediye otobüsüne biniyorum. 15 kala burada iniyorum zaten. Servisimiz vardı. Tasarrufa gidildiği için belediyelere hani iptal edildi. Servisimiz var şu an içeride duruyor yani. O zaman çok rahattık biz. Gidip geliyorduk. İyiydi. Şimdi belediyeye gidip geliyoruz. Daha zorlanıyoruz yani. 8'e 5 geçe işimizin başındayız zaten. Bank yapılacaksa bank yapıyoruz. Kesimini yapıyoruz. Ölçüyoruz, kesiyoruz. Zaviyesi var, bunun deliği var. Önce bir hazırlık aşaması. Bitti mi öğleden sonra da kaynatmaya başlıyorum. Ve ekstra işler çıkmazsa eğer. Çünkü sahada da işler çıkıyor. Hani arıyorlar, şurası düşmüş, tabela düşmüş ya da çöp kırılmış, VC'leri bozulmuş. Gidip bakıyoruz. Bir arkadaş gidiyor, ben burada kalıyorum bazen. Ben gidiyorum, o kalıyor. Herkes her şeyi yapabilmeli ki zaten hani biri izne gittiği zaman diğeri her şeyi yapabilsin. Biz kendimizi öyle yetiştiriyoruz şu an. Sahada çöp montajı var, banklar var, VC'lerin tavanları var, demir kapıları var, mazgallar var, tabelalar var, salıncaklar var. Şu an salıncak malzemesi kestik zaten. Yani demir denince biz geliyoruz.
Bunu değiştirdik mi? Ya Allah. Tabii ayakları vurur, çarpar.
İşte vurmasın diye yüksek daha iyi.
Böyle. Tabii biraz. Aynen yaşlılar için.
O gençler için, bu yaşlılar için. Sen yaşlanınca ayakları kısalıyor ya.
Doğru.
<laughs> Şöyle baktığımda, bunları ben yaptım dediğimde yani o kadar mutlu oluyorum ki gerçekten. Bunu bütün kalbimle söylüyorum. Hem sigortam yani kaynakçı olduğum için primlerim yüksek yatıyor. Maaşım da iyi yani günümüz şartlarıyla asgari ücretten çok çok iyi. 5 gün çalışıyoruz. Ha bir şirkete girsem daha fazla alır mıyım? Alırım tabii ki. Ama onun da hani buradaki gibi bir düzeni yok. Mutluyum ben burada. Eskiden olsaydı yani Düşünürdüm bir şey alırken, şunu yaparken. Şimdi maaşımın günü belli, ne yapacağım belli. Şu anda ilk kadın kaynak ustası olmanın gururunu yaşıyorum. Çok heyecanlıyım. Hikayemin bütün kadınlara çok cesaret vermesini temenni ediyorum. Yapabilirsiniz. 8 Mart'ta Usta Kadınlar Tanıtım Töreni vardı. Oraya davet edildim ben. Oraya gittim. Konuşma da yaptık zaten. Çok duygulandım ben orada gerçekten. Şu an hiç hatırlamıyorum ama hani öyle aktı gitti. Herkes benimle gurur duydu. Oradaki herkes. Hani Türkiye'de değil ama Mersin'de hani ilk olmak gurur verici. Hayatım rahatladım. Benim eskiden çok gelecek kaygım vardı. Çok vardı yani. Hani yük olurum, kalırım, sigortam yok. İnsanız, hepimizin başına her şey gelebilir. Gelecek kaygısından kurtuldum. Yani en azından hani sigortam var. Hani bir şey olsa da bile en azından sigortalıyım. Kimseye muhtaç olmayacağım. Ha, çocuklarım var çok şükür. Ama hani ben kimseye de güvenmiyorum bu zamanda. Hani çocuğuna yük olayım, şöyle böyle. Onlar iyi olsun, kendilerine yetsinler. Ben de kimseye el açmayayım, muhtaç olmayayım. Bir 20 yıl önceden bu işin içinde olsaydım. Şimdi daha daha nerelere gelirdim. Sürekli ileri, hani daha ne yapılabilir? Kaynağın daha bir üst seviyesine nasıl çıkılır? Usta öğreticilik belgesi de almayı istiyorum. Bundan sonraki süreçte onu yapacağım inşallah. Hani ben öğrendim, öğrenmek isteyen bütün kadınlara da öğreteceğim yani. Çünkü zor bir şey değil. Bir ben olsa biz birlikte hani daha güzel şeyler yapabiliriz bence. Buraya da en kısa zamanda bir bayan bekliyorum. <laughs>